Merhaba, bugün size MONEY WHALE oyununu tanıtacağım. Basalım. Ana sayfamız bu şekilde. Oyunun amacı hayvanları birleştirerek yükselmek ve 38 level olmak. 38 level olmamız için hayvan birleştiriyoruz. Şu an ben 23 seviyeyim. Bu şekilde. Storage yerine girerek hayvan satın alabiliyorsunuz. Böyle. Ben 38'e varacağım yakında. Mi yeri var. Mi yerine basarak kendi hesabınızın yerini öğrenebiliyorsunuz. Cidden para çekilebilen bir oyun. Bu benim referans kodum 49 42 18. Girerseniz sevinirim. Ben ve siz beraber kazanırız. Daha etkili ve yardımcı olur. Şu an benim bir tane kodumu giren kişi var. Öyle. Siz de girerseniz sevinirim. Referans kodum 49 42 18. Oyunun amacı hayvan birleştirmek. Burada bonus yeri var. 3 dakika sonra bonus verecek. Burada para kazananları gösteriyor. Bunlar kod ile kazananlar. Invite olan, whale yeri olan, bunlar günlük kazanç. Öyle. Gold, para ya. O biraz önemsiz. Evet. Başka. Burada balinalarımız var. Bu her 5 levelden bir geliyor. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika arası. 37 seviye 2 tane balinası olursa 38 seviye birleştiriyorsun, 38 oluyor. Kırmızı var, turuncu balina var, sarı, yeşil, mavi. Bunları alabiliyorsunuz. 5 tane renkli balinaya en aşağıdaki %20 reklam gelirli balina veriyor. Ama 5 tane renkli mavi balinanız olacak. Şu siyah balina, bu günlük 2 dolar ve 20 dolar arası veriyor. Bunun çıkması biraz zor. Daha kimsede olduğunu görmedim. Bu da 20 dolar veriyor. Bunun imkansız gibi yani. Bunu daha göremedim nasıl olduğunu. Bu da aynı şekilde beyaz balina. Bizim amacımız şu 5 balinayı birleştirip %20 reklam gelirlerini almak. Bu da 50 dolar yapıyor. Burada Tarus diye, ben şu an Tarus'tayım. Burada harita var. Bu ilk önce Aries Tarus arasıydı. Ben Tarus'tan Gemini'ye geçtim. Şu an 11.18. Her 15'te bir burada bonus var. Bonusları alın.
Bir de My David Wallace var. Yani onu da göstereyim. Şu yani Mi'deki balina. Benim 8.17 olmuş. Bu %100 olunca size %20 reklam gerili bir tane daha balina verecek. Öyle düşünün. Yani bu biraz zor. Bu bir ayınız ya da iki ayınızı alır. Öyle arkadaşlar. Geçelim. Başka ne var? Gösterebileceğim pek fazla bir şey yok. Paranız olmadığı zaman buraya girip buraya basıyorsunuz. Günde 20 tane video seyretme hakkı veriyor. O da neden veriyor? Burada sizin hayvanlarınız var. Benimki 25 milyon üretiyor şu an saniyede. 2 saatlik burada ne yazıyor? Tek seferde diyor. Bir tane video izleyerek diyor. 2 saatte kazancınız tek de alın diyor. Buraya basarak video izleyebiliyorsunuz. Günde 20 tane hak veriyor. Buradan çıkalım. Drive var. Çark. Günde 12 saatte bir tane veriyor. Akşam 7'den sonra 5 kere çevirme hakkınız var. Yani 5 tane üst üste 20 tane falan yapıyor. 20-25 tane kendisiyle. Öyle düşünün. Bayağı iyi. Ama şu parayı daha ben hiç çıktığını görmedim. Ama diğerleri güzel. İyi para kazandırıyor. Yani bonusumuz var. Bonusumuza basalım. Gelmiş. 77 milyon verdi. Ok diyelim. Bu şimdi geçer. Bekliyoruz. Çıkıp girelim. Biraz algoritması yavaş çalışıyor. O yüzden biraz geç sürebilir. Bu gele dursun. Para çekimleri. My Wallet'e tıklıyoruz. İlk başta burada 0.10 sent yazar. Dolar yani. Onu çekebiliyorsunuz. Hani bu benim şu an ben çekmiştim onu göstereyim. Şu rekord yerine tıklayın. Eksi 10. 0.10. Böyle kazanabiliyorsunuz. Bunlar da aldığım paralar oradan. Öyle düşün. 2.11 santim var. 10 dolar olduğunda buraya basıyoruz. Sonra bizden Dogecoin hesabı istiyor. Öyle.
Gelmiş galiba. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda tutarsa nasıl para çekildiğini göstereceğim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşürüz.